قرن سیزدهم.
You cannot speak Turkish, eh?
No, Turkish no.
Uh, uh, ne zaman?
Amphither. Uh, theater salon. Theater, yes.
Ah, theater, theater.
For uh, Ro- uh, Rome.
What kind of city? What kind of city? In Tahran?
Rome, Rome, Rome.
Ha, Rome. GÜLİSTAN Sarayı'na giderken burada büyük pazarlar gördük. Evet, bu büyük pazarlarda yürüyoruz. Bakalım ne olacak. Evet. Kıymetli arkadaşlar, Parsa ile tanıştık. Bize yol arkadaşlığı yapacak. Sonra, he?
İstedi. İstedi.
Ha, sıcak.
Sıcak.
Mecbur.
Hoş geldin.
Şapka, şapkalar.
Şiraz.
Şiraz.
Şiraz, bak Şiraz da çok güzelmiş.
Evet.
Aa, ismini
The picture is for uh, Victoria and Prince Albert.
King.
It's a gift to the Nasruddin Shah.
ee, Victoria, Victoria.
Yes.
Bundan bir tane alacağım hocam. Bundan bir tane alacağım giderken.
Çok iyi ya. Ne kadardır?
Santuş. Sor bak, bir hakim bakalım.
Çok güzel ya.
Oraya gideceğiz bir hafta sonra. Bir hafta sonra.
Çok qəşəng.
He?
Xonəkdir, sərindir.
Geleceğiz, geleceğiz oraya. İnşallah.
Səfa.
Evet. Allah. Nice to meet you.
Güle güle.
Yedi gün sonra e, neydi? Erdebil'e biz geleceğiz oraya. Bravo. Evet. Ha. Geleceğiz oraya.
Bu Təbriz.
Sen Tebriz.
Tebriz ha.
Önce, önce Tebriz, sonra oraya gideceğiz. İki şehir.
Tebriz.
Tebriz.
Təbriz هم میرن.
Yok. Yarın İsfahan'a gideceğiz. İsfahan.
İsfahana gideceksiniz.
Var.
Sonra oradan Tebriz.
İsti diyor.
Evet, merhabalar kıymetli arkadaşlar. Yeni bir günden hepinize merhaba. Tahran'da gezmeye devam ediyoruz. Bugün Tahran'da metrodayız. Heh. Çarpara var, çarpara var diyorlar. Bakalım ne satıyorlar. Hocam. Evet arkadaşlar, metrodan indik. Şimdi burada ufak tefek pazarlar var.
İstemezsen çıkmaz.
Bakın böyle.
Desem e, iki bin liradan bin beş yüz liradan başlıyor.
bin beş yüz lira. Evet, aşağı yukarı.
Evet.
Çok güzel. Azeri müziğinde özellikle güzel.
Evet, biraz Azeri müziğine.
Ee, ah aman aman, hallerim yaman, çokça da içtim, kafalarım duman.
Ya. <laughs>
Çok güzel, çok güzel. Eyvallah. Güzel.
Eyvallah hocam.
Güzel, güzel, güzel.
Hocam, türkümü
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Süper.
söyleyecektim ben.
Nasıl duygular?
Olmaz mı?
Evet, merhabalar kıymetli arkadaşlar. Yeni bir günden hepinize merhaba. Tahran'da gezmeye devam ediyoruz. Bugün Tahran'da metrodayız. Baharistan'dan geldik şimdi. Baharistan semtinde meclisin olduğu yer, Kültür Bakanlığı'nın olduğu yerden geldik. Şimdi İmam HUMEYNİ burası metrosu. İmam Hümeyni'de indik. Şimdi birinci line'a geçip Gülistan Sarayı'na gideceğiz. Yani bugün sizin için Gülistan Sarayı'nı çekeceğim. Kıymetli dostlar. İneceğiz Sayın Hocam. Bir durak sonra ineceğiz. Ondan sonra ve Gülistan Sarayı'na gideceğiz. İmam Hümeyni'den geldik. Line değiştirdik. Şimdi gelen trene binip bir durak sonra ineceğiz. Next one. Nice to meet you. What is your name?
My name is Mahsa.
Maksa. Maksa.
Mahsa.
Maksa. Aa. Evet. Kıymetli arkadaşlar, Maksa ile tanıştık. Bize yol arkadaşlığı yapacak. Burası bize gösterdi ya. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik Gülistan Sarayı durağına. Bakalım. Gireceğiz birazdan. Hocam az geriden. Hı hı, gel. Evet, Tahran'da metrolar. Evet arkadaşlar, metrodan indik. Şimdi burada ufak tefek pazarlar var. Bakın böyle. İşte Gülistan Sarayı'na doğru gidiyoruz. Gülistan Sarayı burada nedir diye merak ediyor olabilirsiniz. Gülistan Sarayı eski şahlar döneminde, ondan sonra Kaçar Hanedanı'nın yaşadığı ya da daha sonraki hanedanların yaşadığı bir müze.
Bu da yani şahlar eskiden burada yaşıyormuş. Ama Pehlevi döneminde bu müze e, dışarıdan gelen konuklara, yani devlet adamlarına misafir olarak, hane olarak kullanılmış. Ama daha önce İran şahları burada yaşıyormuş. O yüzden bugün size onu görüntüleyeceğiz kıymetli arkadaşlar. Oo. Bravo. Evet. Ha. Oraya gideceğiz bir hafta sonra. Bir hafta sonra.
Çok qəşəng.
He?
Xunəkdir, sərindir.
Geleceğiz, geleceğiz oraya. İnşallah.
Sağ ol.
İnşallah. Nice to meet you.
Güle güle.
Yedi gün sonra e, neydi? Erdebil'e biz geleceğiz oraya.
این اردبیل من تبریزم. Bu Təbriz.
Sen Tebriz.
Tebriz ha.
Önce, önce Tebriz, sonra oraya gideceğiz. İki şehir.
Tebriz.
Tebriz.
Təbriz هم میرم.
Yok. Yarın İsfahan'a gideceğiz. İsfahan.
İsfahan'a gideceğiz.
Var.
Sonra oradan Tebriz.
İsti diyor.
Sonra he?
İsti değil. İsti değil.
Ha, sıcak.
Sıcak.
Mecbur.
Hoş geldin.
Şapka, şapkalar.
Şiraz.
Şiraz.
Şiraz, bak Şiraz da çok güzelmiş.
Ne?
Ee, isminiz ne?
نه.
İsminiz ne? İsmin?
بله.
İsim? Ben Cem.
من مریم الی.
Meryem.
Sen?
الی.
Eni. Ee, bu Ata benim arkadaş.
Ata.
Ata. Okay.
خوشبختم.
Çok hoş.
خوشبختم میگن دیگه، چی میگن؟
Hoş baktım. Nice to meet you. Hoş baktım. Çok memnun olduk. Türkçe bize.
Memnun oldum.
Memnun. Çok memnun olduk.
Çok sağ ol.
Oldu.
خدا نگهدار.
Ha, ha. <laughs> Evet arkadaşlar, Gülistan Müzesi'nin bahçesine girdik. Evet kıymetli arkadaşlar, merhabalar. Sizler için bugün Tahran'da Gülistan Sarayı'ndayım. Gülistan Sarayı e, İran şahlarının yaşadığı bizim Topkapı Sarayı gibi sarayımız. E, bugünkü bölümümüzü buradan başlıyoruz. Hep birlikte Gülistan Sarayı'nı izlemeye başlayalım. Sevgiler sunuyorum. Beğeni ve like'larınızı esirgemeyin. Programımız buradan başlasın. Evet, Gülistan Sarayı'na giriyoruz. Hı hı.
Do you need my help?
Okay. Right.
Okay. Do you need my help?
Yes, yes, with you. Okay, with you.
واقعا.
Evet, burası Gülistan Sarayı kıymetli arkadaşlar. Burada İran şahları yaşıyormuş ama daha sonraki dönemlerde gelen yabancı devlet adamları misafir etmiş bu saraylarda.
You cannot speak Turkish, eh?
No, Turkish no.
Ee, evet, büyük salonlar arkadaşlar. İran şahları, bakın bu sarayı yaptıran kişinin karşıda resmi var. Bu Kaçanlar döneminde, Safeviler döneminde ve Pehleviler döneminde saray olarak kullanılmış. Ama son Pehleviler döneminde burası e, yabancı devlet adamlarına tahsis edilmiş. Yes, Ahmet Şah. Eh?
It's for, yes. It's uh, Ahmad Shah, and uh, here it's uh, for, this picture is for uh, childhood of uh, Nassereddin Shah.
Hmm. Evet, hep Çin'den bunlar arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, oldukça güzel. Bu, burası.
Yes. It's uh, ah, Rome.
Hmm. Okay, right. Uh, this Persepolis?
Colosseum.
Persepolis.
Colosseum. Colosseum.
Uh, Maison.
Amphitheater. Uh, theater salon. Theater.
Ah, theater, theater.
Yes. For uh, Ro- uh, Rome.
What kind of city? What kind of city? In Tahran?
Rome, Rome, Rome.
Ha, Rome.
Rome.
Hmm. Okay.
Rome. <laughs> کیان اینا عکس بگیریم.
Evet, hep Çin'den bunlar arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, oldukça güzel. Bu, burası.
Yes. It's uh, ah, Rome.
Hmm. Okay, right. Uh, this Persepolis?
Colosseum.
Persepolis.
Colosseum. Colosseum.
Uh, Maison.
Amphitheater. Uh, theater salon. Theater.
Ah, theater, theater.
Yes. For uh, Ro- uh, Rome.
What kind of city? What kind of city? In Tahran?
Rome, Rome, Rome.
Ha, Rome.
Rome.
Hmm. Okay.
Rome. کیان اینا عکس بگیریم.
Ah, hediye.
Yes, present.
Ah, Alexander'a. Frans?
Gift, gift.
Fransa?
Alexander, first Alexander. Yes.
Ee, birinci Alexander buraya şey yapmış, bunları İran Şahı'na hediye etmiş kıymetli arkadaşlar.
To Fatali Shah.
Evet. Hmm, okay. You speak with me.
And okay.
Hmm, this?
Ah.
Uh, these uh, dishes, Napoleon Bonaparte uh,
Our collection of
Ah, Napolyon Bonaparte.
gains in the war. Gains in the war, yes.
Ah. Okay. Napolyon Bonaparte.
These uh, pictures in the uh, dishes, okay?
Hmm, okay.
It's uh, everything that Napoleon Bonaparte gains in the war. And uh, uh, third Napoleon uh, gift into the museum.
Hmm, gift.
Yes, yes,
Napolyon Bonaparte kindness.
مامان حالا بریم اون دوتای اون
yes.
Evet, bunları arkadaşlar Napolyon Bonaparte tabii o dönemki İran Şahı'na hediye etmiş.
ولی مامان به ترتیب همه رو ببینیم.
Böyle bir sürü devlet adamlarının hediyeleri var.
ترجمهش پایینه.
با آرم و تصویر ملکه ویکتوریا و پرنس.
Kim? Ha, Victoria.
To ناصر
The picture is for uh, Victoria and Prince Albert.
to Nasreddin King
It's a gift to the Nasruddin Shah.
Ha, Victoria, Victoria.
Yes, yes.
Bunlar da Victoria'nın hediyesiymiş kıymetli arkadaşlar.
The king of the king of um,
England.
İngiliz.
England uh, to the Nasruddin Shah.
Evet. Yes.
Yes.
Ee, İng- İngiltere Kraliçesi buraya Nasreddin Şah'a hediye ediyor. Okay, you say you good.
Hediye in Turkish hediye.
<laughs> Hediye. Ha.
Yes.
Gift, gift ha.
<laughs> In Persian hediye.
Ee,
Çin, China, China uh, hediye to در قاجار.
Çin. Ya. Kim? Bu da Çin, Çinlilerin o zamanki e, şaha hediyesi. Hangi şah? What is name şah?
قاجار.
Kaçar Şahı.
قاجار.
Kaçar Şahı, evet.
Yeah.
Biliyorsunuz Kaçar Şahlığı e, Türk Şahlığıymış kıymetli arkadaşlar. Çin'in hediyeleri. Yani burada devlet başkanına gelen, o dönemki krallara gelen hediyeler sergileniyor. Bu hediyeler arasında işte Çin'in, Victoria'nın değişik değişik şeyleri var.
The son of Nasruddin Shah, the son of Nasruddin Shah write in these dishes, write, uh, wrote, uh, Kamran Mirza.
Hmm. Who's? Who's? Aa, Kamran Mirza, Afganistan.
Kamran Mirza, the son of Nasruddin Shah, uh, wrote uh, in these dishes,
Hmm. Hmm. Yes.
in a black line.
Kam Kamran Mirza kendi eliyle yapmış bunları.
Kamran Mirza, yes, yes.
Hmm, okay.
The son of one of the uh, children of Nasruddin Shah.
Hı hı. Hı hı. This.
Queen of England to gift of
These uh, dishes uh, ordered to China, uh, order no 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 ordered to uh, England uh, that uh, read uh, that write Fatali Shah in these dishes.
Ha, China. Çin'in. Hmm. Okay. Şimdi kıymetli arkadaşlar, tabi burası e, İran Şahlığı'nın sarayı olduğu için burada pek çok devlet adamının, devlet başkanının buraya hediye ettiği hediyeler var. Bunlar da buraya getirilmiş ve konmuş.
There are writing place.
These are made of Russia, made of Russia.
Bunlar da Rusya'ya gönderilmiş. Evet, Rusların hediyesi bunlar da.
Writing place.
Böyle bunlar da sergileniyor şu anda. O zamanki şahlık döneminde.
اون که اونم کتابه.
Şöyleymiş, böyleymiş.
And the last of nineteenth century. nineteenth century.
Hmm, hmm, okay. Avusturya ve Almanya'nın hediyeleri bunlar.
Germany, Germany, Austria.
Evet, üsttekiler, üstteki iki sıra Almanların hediyesi.
The second, first and second is
En alttakiler Avusturya'nın hediyesi. Biz
is uh, for Russia. Russia, yes.
Rusya'nınkiymiş onlar. O Rusya'nın hediyeleri. Bunlar
مامان فقط اون سبز رنگه برام
hmm,
French, Fr- uh, France, made in France.
Fransız, Fransa'nın hediyeleri.
اون سقفاش منو بیشتر حیرت زده کرده.
Bu çek. Ha. Azatlık Meydanı, Azatlık Meydanı.
Um, I don't know uh, where is this.
Hmm.
Uh, I think Saint Peter.
Made in Germany. Okay. Okay, go.
چقدر قشنگه.
Walking. Almanya'nın hediyeleri arkadaşlar.
These are uh, hediye, hediye for
No of
Hediye.
Nasreddin Shah.
ناصرالدین شاه.
Yeah.
Hmm. Okay.
مامان نمی‌خوای اینجا ترجمه کنی؟ فکر کنم دیدیم.
Ha, Şah.
مامان موکت شاه اینجا.
Moskete Şahı.
مامان
Evet arkadaşlar, burası İran Şahı'nın şeysi.
اونورم
Sarayı. What is name? What is this name Şah?
Brilliant.
Yok, this Şah.
Ah, this Shah.
Hmm.
Um, مثلا اینجا نوشته فکر کنم ناصرالدین شاه.
ناصرالدین شاه.
Hı?
Yes, ناصرالدین شاه.
Ha, Nasrettin Şah.
Yes.
Arkadaşlar Nasrettin Şah'ın bölümündeyiz. Müzedeki Nasrettin Şah bölümündeyiz.
آقا اونجا نوشته.
ببینیم زمان به خاطر اون مشروطه اومدن اینو بر اساس مشروطه ساختن و زمان مظفرالدین شاه مشروطه امضا شده.
آها. مظفرالدین شاه. Yes, yes.
Muzafferettin Şah. Arkadaşlar karşıda gördüğünüz Muzafferettin Şah'mış. Bakın. Burası çok hoş, çok çinili bir saray, güzel. Hmm. Muzaffer Şah'ı.
That room was Brilliant, was named um, Brilliant, yes.
Ha, Berelyan, ha Berelyan. Berelyan odasıymış.
Because lots of mirror, there are lots of uh, mirror in this, and
Hmm.
مامان اینجا چراغاشو خاموش کردن.
when the the light is off, this mirror um,
Or shining.
Hmm.
shining. Yeah. <laughs>
Ha, çay. Evet.
مامان همون نوشتم هسته.
Beriniana.
Berelian, yes.
Cover. Ee,
خب کجا باید در بیاریم اینا رو؟
Muzafferettin Şah. Ha.
Yes.
ماما اینم تو جلساتشونه.
Ha.
This now is your home.
My, in my home, yes. Evet. Şimdi Mitra ile tanıştık. Mitra Hanım beni bana sarayı gezdirdi. Şimdi benim klibi izliyoruz. <laughs>
<laughs>
Ama ya more clip there.
Yes.
Yes, more.
I see all of them the next.
Uh, Otter, uh, no, in uh, YouTube more clip.
Okay.
Here, here, here.
Ah, YouTube.
Uh, evet. Evet, saray çok büyük, böyle devam edip gidiyor. Evet arkadaşlar. Bakın şurada da geliyor. İran şahlarının sarayı burası. Bir dönem ikametgah olarak kullanılıyor kıymetli dostlar. Bir dönemde yabancı devlet adamlarına misafir olarak kullanılıyor. Evet kıymetli dostlar, Gülistan Sarayı'ndayız. Biliyorsunuz İran'ın eski İran Krallığı'nın simgesi aslan, görüyorsunuz. Hazreti, Hazreti Ali temsilen sanıyorum buraya konmuş olabilir. Bu Kaçan Hanlığı döneminde e, buradaki Kaçan Hanlığı döneminde tabii şahlar tarafından burası saray olarak kullanılmış. Oldukça büyük ve geniş, çok geniş gerçekten. Ee, daha sonraki dönemlerde, daha önce söylediğim gibi e, Pehlevi dönemi daha sonra iktidara gelince Pehlevi Şahlığı döneminde burası ne yapılıyor? Yabancı konuklara ve yabancı, yabancı devlet adamlarına ikametgah olarak kullanılıyor kıymetli dostlar. Oldukça güzel bir saray. Şöyle döneyim, görün siz de. Bakın. Yanaşayım biraz buraya. Evet. Burada sanıyorum kralın kralı karşılayan bir tören bandosu var galiba. Gördüğünüz gibi. Oldukça güzel. One, one time after. I, I stay there and music here and music after I ringing music.
Mm-hmm.
Okay?
You want to ring music?
Yes, I have bağlama.
Actually, it's uh, forbidden. It's called in Golestan Palace.
گوش بده، من می‌فهمم چی میگه.
Evet.
ببین.
یعنی می‌خواد کافه
Okay.
مهم.
فقط می‌خوام خودم
Bir derde düşürdün dermanı beter, dermanı beter. Gün be gün gönlümün efkarı artar, efkarı artar. Bunca ettiklerin bu cana yeter, bu cana yeter.
نه، نمیاد.
Ya güldür ya öldür, ağlatma yar yar, ağlatma yar yar. Bunca ettiklerin veliye yeter, veliye yeter. Ya güldür ya öldür, ağlatma yar yar, ağlatma yar yar.
Okay, wait. No, wait. Evet kıymetli arkadaşlar, kıymetli dostlar, bu bölümde sizler için Gülistan Sarayı'nda, Tahran'da Gülistan Sarayı'ndaydık. Hepinize güzellikler diliyoruz. Yeni bir bölümün sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sevgilerle. Görüşürüz.